Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Sosyal Hizmetler Müdürüm, çok değerli sevgili öğrenci kardeşlerim. Bugün burada
Evet, devam et.
12 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımızın himayelerinde başlamış olan özel eğitim okullarına spor malzemesi dağıtımı ile ilgili toplanmış bulunuyoruz. 12 Mayıs itibariyle 30 tır ve 27.259 spor malzemesi 12 Mayıs'tan sonra illere dağıtımı başlandı. Bizim ilimize de geldi. 8 okulumuza 488 spor malzemesi dağıtımını biz de bugün Sayın Valimiz, Milli Eğitim Müdürümüz, Belediye Başkan Yardımcımız ve katılımcılarımız ve siz değerli öğrencilerimizle birlikte gerçekleştiriyoruz. İnşallah bu malzemeleri kullanacak olan öğrencilerimize, okullarımıza hayırlı olur. Güzel bir şekilde kullanılarak fırsat eşitliği de sağlanmış olarak faydalı olur diyorum. Tüm okullarımıza hayırlı olsun.